Video başlamadan önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir T L versus yüz T L yapacağız. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle bakın giriş bayağı güzel. Bir, evet. Ne güzel değil mi? Bak. Bakın bu evi ben yaptım bu arada. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Bakın güzel bir televizyon var. Bana bakın buraya oturuyorsun. Aa diye şey yapıyorsun. Sonra aşağıda yatağımız var. Tabii güvenlikli. Bu sandıklar bomboş. Bakın burada tuvaletimiz var. Bakın buraya geçiyorsunuz. Yapıyorsunuz. Sifonu yok. Ha pardon, elimi yıkamayı unuttum. Tamam, yıkadım. Yıkayıp işte çıkıyorsunuz. Daha bunun üst katı falan da var ha. Bakın böyle güzel bir ev. Bu arada bunu fark eden var mı? Ne güzel değil mi? Ben yaptım her şeyi. Evet, yukarıda çıkıyoruz. Evet, burada mutfağımız var. Burada buzdolabı var. Burada varillerimiz var. Burada fırınımız var. İşte burada da buranın da içi bomboş. Bakın burada da şey var. Ee, ne deniyordu? Ne deniyordu sahibine be? Bir dakika, ben bunu unuttum. Yorumlarda hatırlayanlarınız varsa yorumlara lütfen yazsın. Ben unuttum çünkü. Neydi sahiden? Bilmiyorum. Evet şimdi bakın buzdolabı da güzel değil mi? Ve şimdi en güzel kısım. Benim en sevdiğim yere. Evet bakın çatıda böyle hop buraya yatıyorsunuz. Bu tarafta tamam. Bakın burada da banyomuz var. Bakın burada arıtıcı var ama buz gibiymiş. Hadi hadi. Dur şunu çalıştıralım. Heh, tamam ben çalıştırdım. Ve oh yüzüyorsunuz yüzüyorsunuz. Bir yandan da ee, evet şurada <laughs> like şeyi var. Onu kaldırmadım. Bu arada like atmayı unutmayın dediğim gibi başta. Bakın sonra işte. Ah dur şurayı göstermeyeyim. Bakın bayağı güzel bir.
Yani toplamda bir iki saatim falan aldı. Bir iki saatim aldı yani. Çok güzel bir ev değil ama yani lütfen artık bu emeğimin çabasını da gösterin artık yani. Bir like atın ya. Yani hiç kimse like atmıyor. İzleyenler var. Ama ben hiç like görmüyorum. İzleyip izleyip atmıyorsunuz. Yani ben boşuna çabalıyorum sanacağım artık. Ve şimdi bakın, evet güzel bir ev yani. Bir insan burada yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Ama dolapların içi şey olmuyor. Ha bu arada bakın burada böyle güvenliğimiz var. Bakın böyle dışarı seyredebiliyorsunuz. Yukarıdan da seyredebiliyorsunuz. Yani burada ağaçımız var. Ağacı ben dekore ettim zaten. Yani bakın şuraya duvar çektim çünkü orası sürpriz. Böyle bakın açtığınızda bakın ne güzel görüntü oluyor. Ben bunu bilerek yaptım böyle. Hatta bakın şöyle bir şey daha var. Ben şuraya kapatmışım. Bakın böyle sanki kapı varmış gibi gözüküyor. Şuradan da ışıklar yaşıyor. Yani bayağı güzel bir dekor olarak güzel. Ve şimdi sırada bakın bakın şurada şurayı fark eden var mı? Bakın burada basınç plakası var. Böyle kapanıp açılıyor. De, güzel bir evimiz var. Ve şimdi evet. Bu arada bu ev benim değil. Şaka şaka ben yaptım ama benim değilmiş gibi sayın. Sırada benim evimi gösteriyorum size. Sırada arkamı döneyim öyle. Evet, nasıl bir güzel evim değil mi? Bakın burada evet hayvanlar açlıktan dönmüş. Bakın ters dönmüş, görüyor musunuz? Artık yani evet, evet yumurtlamış. Ne alırım alırım da. Bakın hem çok korunaklı bir ev. Bakın burada çitler var. Ee, hemen yanında çiçekler vardı ama onlar soldu. Ben koymuştum onları. Bakın şurada buradan kaçak su alıyorum.
Bakın buraya ben bağladım. Bakın buraya geliyor. Bakın şimdi. En güzel sahne burası. E, dikkatli izleyin. Tada! Ve benim arkadaşım, ev arkadaşım. Kirayı birlikte paylaşıyoruz. elli kuruş zaten kirası. Ee, evet. Etlerim falan çürümüş. Bir tane, evet. Ben bir tane hayvan kesmiştim. Ee, buraya koy. Evet, yani çok kötü size sayılmaz. Ama evde yaşanır mı? Yaşanmaz. Bakın böyle hemen sohbet falan da ediyoruz arkadaşımla. İşte bilmem bir şeyler konuşuyoruz. Burada yatak var. Kirayı yirmi beş kuruş olarak paylaşıyoruz. Bakın şurayı neden açtım? Çünkü sabah olunca gün ışığından yararlanıyoruz. Ama keşke şuraya bir çit koysaymış. Durun bir dakika. Aha. Bakın güvenliği yok şu anda. Kırılmadı. Kırılmıyor, ne oldu? Oraya şey koyalım da örümcek örümcek gelmesin. Evet, böyle arkadaşımla paylaşıyoruz. Bakın daha güzel bir sürpriz. Ev sahibi Süleyman. <laughs> Ev sahibi Süleyman. Okuyabiliyor musunuz? Bak İbi Süley yazıyor. Bak ben bir sabah yap. Ay. Şöyle bir sabah yapayım da. Bakın yani <laughs> burada kiraya veriyoruz da ona. Ben de biraz bozuk arası. Ev mahvettim. Yani güzel bir ev. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. elli kuruş versus bir on bin liralık evi test ettik. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Belki adını değiştirebilirim. Görüşmek üzere, bay bay. Like, yorum, abone olmayı unutmayın.